İnanmazdım biteceğine.
Beni böyle bırakıp gideceğine.
Dünyada inanmazdım biteceğine.
Beni böyle bırakıp gideceğine.
Şarkıların günahı yok.
Acıtan sensin içimi.
Hangimiz istedi söyle.
Bu adaletsiz seçimi.
Hayalin kırılınca,
İmkansızı umunca,
korkulan gerçek olunca,
gözyaşım kurumuyor.
Bu yürek ilk defa
Bugün kırılmıyor.
Ben unuttum desem de
Yerin hala dolmuyor.
Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor.
Ben unuttum desem de
Yerin hala dolmuyor. Yerin hala dolmuyor.
şarkıların günahı yok. Acıtan sensin içimi.
Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi?